Herkese merhaba, Anne Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Montessori'nin yıllar yıllar önce tasarlamış olduğu üç boyutlu kavram topunu sizlere nasıl oynandığını sıfır yaştan yüz on sekiz yüz yirmi yaşa kadar kullanılabilir bir oyuncak üç boyutlu kavram topu, üç boyutlu puzzle da diyebilirsiniz. Yumuşak oyuncak. Kendim tasarladım, yaptım, diktim ve nasıl oynandığını sizlere göstereceğim. Yapımını da ayrı bir videoda dilerseniz sizlerle de paylaşabilirim. Hadi başlayalım. Çok kısa Maria Montessori kimdir? Ondan bahsetmek istiyorum. Bilim insanı, e, İtalyan, ilk İtalyan kadın doktoru, çocuklar üzerine bir metot geliştirmiş, çocukları çok seviyormuş ve onların gelişimiyle alakalı metot geliştirmiş kendincesi ve bu metot hala kullanılmaktadır ve dünyaca ünlü olan bir bilim insanı ve muhteşem bir insandır. Nur içinde yatsın diyorum. Bu topu merak ettim. Ben de tasarlayıp yapmak istedim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Üç boyutlu puzzle gibi düşünün. Bu şekilde olabiliyor. Üç boyutlu kavramı anlatıyor bize. Onu idrak ediyor çocuklar, nasıl bir şey olduğunu çözüyorlar. Yani stres topu gibi bir şey. Büyükler de oynayabilir, sadece küçükler değil. Evet, gayet güzel. Bu şekilde oluyor. Çeviriyorum. Sizlere birazdan topun kendisini de göstereceğim. üç parçadan oluşuyor. üç boyutluyu oluşturmak için üç parçadan oluşuyor. üç daireden oluşuyor. Öyle düşünelim. Birbirinden geçiriyorum ve bu hale geliyor. Tekrar bir söküp tekrar bir sizlere son kez göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, çok güzel. Tam elimize göre yaptım. Bunun daha büyüğünü, daha küçüğünü de tasarlayıp yapabilirsiniz. Bu şekilde görünüyor. İlk dairemiz bu. Evet, kenarları uçlarından dikili, ortası açık vaziyette. İkinci dairemiz ve üçüncü dairemiz olarak düşünün. Üç tane daireden bir top oluşturuyoruz. Zaten dikiş bilen arkadaşlara da anlatmama da gerek yoktur ama dilerseniz yorumlar kısmında yazın. Size ayrı video halinde çekeceğim ve tek tek aşamaları, adımları sizlere göstereceğim. Aramıştım, internette bulamadım, YouTube'da bu tarz video bulamadığım için sizlerle paylaşmak istedim. Umarım birilerine faydalı olmuşumdur. Birinci kavram, ikinci kavram ortadan geçiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar.
Yerleştiriyorum. Bazıları bu oyuncaklar satılıyor. Evde ev hanımları yapıp da satıyor. Ama şöyle bir nokta var. Hani bu şekilde mi satılıyor onu bilemiyorum ama bazıları her tarafı dikili şekilde satıyorlar. Evet, buradan da ortadan geçiriyorum ve üçüncü boyutumuz oluyor. Evet, yavaş gösteriyorum, yerleştiriyorum. Gayet güzel. Bu oyuncaklar genel olarak hani yeni doğmuş bebeklere sıfır iki yaş olarak gruba ait görünüyor Montessori eğitiminde. Ama stres topu olarak büyüklerde kullanılabilir. Gayet güzel bir oyuncak oldu. Evet, bizler de kullanıyoruz. Oğlum da çok sevdi, oynuyor. Böyle gösterdim sizlere. Umarım faydalı olmuşumdur bu videoda. Tekrar yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.